Herkese merhabalar. Yepyeni bir TMT yani Teknoloji, Mobil ve Trendler programıyla karşınızdayım. Ben Çiçek Çizmeci. Bugün de yine Türkiye'deki ve dünyadaki teknolojik gündeme bakacağız. Artık 2023'e veda ediyoruz. Vedalaşırken farklı firmalarda 2023 ile ilgili muhasebelerini yapıyorlar. Bugün onlara da bakacağız. Ama ilk önce bu hafta çok konuşulan 36 saat boyunca Avrupa Konseyi'nin üzerine çalıştığı ve dünyanın ilk yapay zeka yasa tasarısından bahsetmek istiyorum. Avrupa Parlamentosu yapay zeka teknolojisiyle ilgili ilk kuralları belirledi ve üzerine bir hayli çalıştılar. 2021'den beri aslında bunun üzerine çalışıyorlardı. Sonunda 2023 bitmeden de bir yasa tasarısıyla karşımıza çıkıyorlar. Burada kapsamlı bir yasa tasarısı oldu ama burada temel nokta şu aslında: teknolojinin şeffaflığını ve sinir ağının eğitildiği verilerin açıklanmasını sağlama yükümlülüğü getiriyorlar şirketlere ve böylelikle artık Avrupa Birliği'ndeki şirketler ya da Avrupa Birliği ile çalışacak olan yapay zeka şirketleri özellikle şeffaflığa ve farklı konulara dikkat etmek zorunda kalacaklar. Hatta kendilerini tekrardan bir regüle etmeleri gerekecek. Yasa ayrıca hükümetin kamuya açık yerlerde vatandaşlar için gerçek zamanlı biyometrik verileri kullanabilmesini öngörüyor. Bu verilerin sadece suçları kaydetmek, kamu güvenliğine yönelik mevcut veya öngörülebilir tehditleri ve şüpheli suçları aramak için kullanılacağı ifade ediliyor. Eğer mesela sosyal gözetim sistemleri varsa onlar yasaklanacak. Siyasi, dini, felsefi görüşler, cinsiyet, ırk ve diğer hususlarla ilgili eğer biyometrik kategorizasyon yapılıyorsa bunlar yasaklanacak. Buna tabii karşı çıkanlar da var. Bir yandan şirketler için bir yük olarak nitelendirenler de var. Ya da biyometrik iş yapan insanlar için de, bu altyapıyı kullanan şirketler için de biraz zorlayıcı olacak. Bu yapay zeka sistemleri farklı kategorilere ayrılıyor dedim. Bunlar bilişsel davranışsal manipülasyon içeriyorsa eğer, internetten veya mobese görüntülerinden yüz tanıma verilerinin amaçsız toplanmasını içeriyorsa, iş yerinde ve eğitim kurumlarında duygu tanıma sistemlerini içeriyorsa, sosyal skorlama varsa, bu Black Mirror'ın bir bölümünü hatırlatıyor bana. Orada da sosyal skorlama vardı. Hassas verileri çıkarmak için biyometrik kategorizasyon yapan sistemler varsa bunlar yasaklanıyor. Ayrıca yasaklanan uygulamaların yanında da yapay zeka sistemleri risk düzeylerine göre de sınıflandırılıyor. Kabul edilemez risk, yüksek risk, sınırlı risk ya da hiçbir risk olarak dörde ayrılıyor. Bu her kategoriye giren şirketler de belli düzenlemelerle tekrar Avrupa Birliği sınırları içerisinde de iş yapabilecekler. Şu anda hani yapay zeka konusunda şirketlerin hızla gittiğini görüyoruz. Ülkeler de kendilerini bu açıdan arayı, mesafeyi kapatmaya çalışıyorlar.
Türkiye'yi peki nasıl etkileyecek dersek, Türkiye'nin de özellikle Avrupa Birliği'nde iş yapacak ya da küresel anlamda iş yapacaksa eğer şirketler tekrardan kendilerini düzenlemeleri gerekecek iş akışlarını. Ve bir yandan da burada aslında tekelleşme konusu söz konusu. Yani Avrupa Birliği bir yandan yapay zekanın gelişimini şirketler düzeyinde böyle yasalarla bir şekilde kontrol etmeye çalışırken bir yandan da tekelleşme konusu var. Yani bir yandan da aslında rekabet konusuna da bakmaları gerekecek ki Avrupa Birliği ve İngiltere aslında buna da bakmaya başladı. Mesela OpenAI ve Microsoft'un anlaşmasında herhangi bir rekabeti bozacak herhangi bir anlaşma var mı diye de bakıyorlar. Bu önemli çünkü bir yandan baktığımızda büyük teknoloji şirketleri yapay zeka laboratuvarlarını, şirketlerini satın alarak kendilerini aslında daha da dokunulmaz hale yapay zeka anlamında getiriyorlar ve birkaç şirkette toplanıyor bu veriler, bu güçler. Bunların da biraz daha kontrol edilmesi gerekiyor. Gelelim şimdi sıradaki haberimize. Günümüzde pek çok işletme birçok dijital çözüme ihtiyaç duyuyor ama bu çözümlerin farklı farklı platformlardan yönetilmesi maalesef verimliliği düşürüyor. Neyse ki her işin tek ihtiyacı İşte Suite, işletmelerin tam da bu sorunu çözüyor. E-posta, video konferans, dosya yönetimi, ofis uygulamaları gibi çözümleri sizin için tek bir noktada topluyor. Bunlardan hızlı aktivasyon, 7/24 uzman desteği, uygun fiyat gibi daha birçok özelliğiyle de işletmelere dijital çözümler sunarak verimliliği artırıyor. Turkcell mühendisleri tarafından geliştirilen İşte Suite verilerinizi de Türkiye'de güvenle saklıyor. İşte Suite kolay ve sade arayüzü sayesinde kullanımda da rahatlık sağlıyor. Üstelik farklı platformlardan İşte Suite'e geçerken verilerinizi kolayca aktarabiliyor, işinize de kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Siz de İşte Suite çözümleriyle tanışmak için İşte Suite Basic veya ek depolama alanı sunan İşte Suite Premium paketlerinden birini seçin. İşinizin tüm ihtiyaçlarını tek noktadan çözün. İşte Suite her işin tek ihtiyacı. Oyun dünyasının en önemli etkinliklerinden biri olan The Game Awards'un 2023 kazananları belli oldu. Sabaha karşı gerçekleştirildi. Baldur's Gate 3 ve Alan Wake 2 her biri 31 kategoride 8 adaylıkla yarıştılar ve 2023 yılının en iyi oyunu Baldur's Gate 3 seçildi. Bunun dışında en iyi oyun yönetmenliği Alan Wake 2'ye verildi. En iyi uyarlama The Last of Us'a verildi. Ve bunların yanı sıra yılın e-spor etkinliği 2023'ün de League of Legends World Championship oldu. Pek çok farklı ödüller de alındı. Ama bunlar hani öne çıkanlardan biri, birkaçı.
2024 yılının rengi de bu sene belli oldu. 2023 yılının renginden de bahsetmiştik bu ekranda. Magenta'ydı. Geçtiğimiz sene daha canlılığı, dinamikliği ifade ediyordu. Daha canlı ve dinamik bir sene geçirmemizi diliyorlardı. Bilmiyorum nasıl geçti seneniz ama 2024 yılının rengi de bu sefer Peach Fuzz oldu. Peach Fuzz yani şeftali tüyü anlamına geliyor. Neden böyle bir renk vermişler? Aslında yine bir afirmasyon, yine bir 2024 yılının hayalini yansıtıyor diyebiliriz. Bu renk sıcaklığı, dokunsallığı ve ortak insan deneyiminin sembolü olarak seçilmiş. İnsanları şefkat, büyüme ve birlikteliğin nazik neşesiyle dolu bir dünyayı kucaklamaya davet ediyor. Yani aslında hayallerimizdeki bir böyle büyülü ve mutlu bir dünyayı temsil ediyor diyebiliriz. Pantone Renk Enstitüsü'nün genel müdürü Eisman bu rengin zorluklarla dolu bir dünyada barışa ve insanlarla bağlantıya olan kolektif özlemimizi temsil etmek üzere seçildiğini açıklamış. Ve bu rengin barışa ve bir insanlarla bağlantı kurmaya duyulan kolektif, dediğim gibi, özlemi temsil ettiğini söylüyorlar. Şöyle, şimdi bu rengi pek çok işte moda endüstrisinde, tasarımda, farklı alanlarda görmeye başlayacağız. Ama içindeki mesajı güzel. Umarız ki gerçekten bu renk gibi bir yılımız olur. Şeftali tüyü tadında bir yıl, 2024 yılı geçiririz umarım. Apple'dan yeni bir haber var. Apple ve LG çentiksiz iPhone için anlaştılar. Normalde Apple genellikle kendi fabrikalarında üretmeyi tercih ediyorlar. Yurt dışındaki fabrikalarına tabii ki. Ama bu sefer LG de kendi Innotek isimli teknolojisiyle beraber Apple'a çentiksiz iPhone getirecekler. Ama bu hemen bu sene olmayacak. Şimdi bu sene iPhone 15 ve Pro Max'in gelmesiyle titanyum kasa geldi ilk defa ve bu da iPhone'da şimdiye kadar gördüğümüz en ince ekran çerçeveleriyle karşımıza çıkmıştı. Daha önce de bir üst seviyeye geçişimiz ne zaman olmuştu? Dokunmatik tuşa geçtiğimizde. Eskiden yuvarlak bir tuş vardı. O şimdi dokunmatik hale geldi. Face ID'ye döndü. Yani yüzümüzü tanımlıyor. Ve bundan sonraki aslında en büyük yenilik de çentiksiz olması olacak. Ama en erken 2026 yılını işaret ediyorlar. iPhone 18 ailesi ve sonrasında bu çentiksiz iPhone'lar kullanılacak. Türkiye'ye gelelim şimdi. Türkiye'den de güzel bir haber var. Selçuk Bayraktar açıkladı. Bayraktar Yönetim Kurulu Başkanı Türkçe Büyük Dil İşleme Projesi'ni başlattıklarını duyurdular. Yani ChatGPT'ye yerli rakip geliyor. Uluslararası Girişimcilik Zirvesi Take Off İstanbul'da konuştu Selçuk Bayraktar. Yapay zeka teknolojisini yıllardır insansız hava araçlarında kullandıklarını söyledi ve yapay zekanın insanlık için faydalı bir araç olduğunu da dile getiriyor. Yapay zekanın buhar makinesi gibi, dikiş makinesi gibi hayatımızı değiştiren, ilerleten bir icat olduğunu söylüyor. Ve bununla beraber kendileri de Kullandıkları için de bunu bir dil işleme projesi olarak da başlatabileceklerinin altını çiziyor. Yapay zekanın insanlığın varoluşu üzerinde tehdit oluşturup oluşturmadığı konusunda ise insanoğlunun zaten kendi sonunu getirebilecek icatları yaptığını ve hatta kullandığını da söyledi. Kuşkusuz işte atom bombası ya da farklı silahları da zaten insanoğlu üretiyor. Bayraktar konuşmasının sonunda sürpriz bir haber de paylaştı. Türkiye Teknoloji Takım Vakfı öncülüğünde Baykar'dan ve Cezeri'den ekiplerimizle bütün dilleri kapsayacak şekilde Türkçe merkezli tümüyle açık kaynak büyük doğal dil işleme modeli projesini başlattık dedi. Projenin adı da T3AI.LE, yani T3 aile gibi de okuyabiliriz. Bakalım bunu merakla bekliyor olacağız. Çünkü Türkiye'nin de özellikle hani işte üretken yapay zeka konusu olsun, çip üretimi, otonom araçlar, blockchain, hani farklı geleceğin ama bugün geleceğin bugününde hayata geçirmemiz lazım artık bizim de dünyadan geri kalmamamız için. Dolayısıyla bu da önemli projelerden bir tanesi. Türkiye'den bir güzel haber daha var enerjiyle alakalı. Türkiye Cumhuriyeti Demiryolları, Devlet Demiryolları elektrikli araçları 15 dakikada şarj eden süper hızlı şarj istasyonları kurduğunu açıkladı. Şimdi bilmiyorum trenleri kullanıyor musunuz? Ben yüksek hızlı trenleri kullanıyorum. Ailece kullanıyoruz ve farklı yerlere de gidiyoruz. Ve oraya gittikten sonra da arabayla da yine farklı yerlere, illere seyahatler edebiliyoruz. İşte o noktalarda şarj istasyonlarının olması kesinlikle önemli. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu, Türkiye'nin 2053 net sıfır emisyon hedefi yol haritasında sürdürülebilir ve akıllı taşımacılığın, yeşil denizcilik, yeşil liman uygulamalarının, demiryolu taşımacılığının geliştirilmesiyle yakıt tüketiminin ve emisyonların azaltılması, mikro hareketlilik araçlarının kullanımının yaygınlaştırılmasını hedeflediklerini söyledi. Yani şunu görüyoruz, denizcilik anlamında da bir yeşile gidiş var, elektrikliye dönme isteği var. Sürdürülebilir ve akıllı taşımacılık derken yani bir yandan da işte bu daha çok arabalardan ziyade toplu taşıma araçlarının elektriklenmesi. Bir yandan mikro hareketlilik derken burada aslında biraz daha bisiklet ve bisiklet türevi, hani motosikletleri görüyoruz. Demek ki bunların kullanımda yaygınlaşmasını istiyorlar. Kasım ayı itibariyle Türkiye'de 5086 adet elektrikli şarj istasyonu olacağını ve 10.817 adet şarj soketi olacağını söylüyorlar. Yani demek ki her şarj istasyonunda iki tane şarj soketi bulunacak. Ayrıca 2053 yılına kadar da demiryolu yük taşımacılığı payını %5'ten %22'ye çıkarmayı hedeflediklerini açıkladı. Karayolu payını düşürerek sürdürülebilir ulaşım türlerini desteklediklerini belirtti. Bu gerçekten önemli. 2053 yılına kadar karayolu yük taşımacılığı payının da %72'den de %57'ye düşürülmesi planlanıyor.
Demek ki daha fazla işte deniz yolları ve raylı yollara geçilecek gibi duruluyor. COP28'in gerçekleştiği bu dönemde işte onunla ilgili de şimdi fosil yakıtlarla ilgili ilk defa konuşulmaya başlandı ve ilk defa bir anlaşmaya varılıyor ve bu dönemde de hani bu tip kararlara varılmış olması da güzel. Genelde ülkeler 2030 ya da 2050 net sıfır hedefleri koyuyorlar. Türkiye'nin de 2053 net sıfır hedefini görmekte gerçekten umut vaat edici. NASA'dan da haberimiz var. NASA uzaylıları bulmak için nükleer enerjili Cyrobot görevini detaylandırdı. Şimdi uzaylılar derken aslında yaşam formundan bahsediyoruz. Uzay araştırmalarında süregelen bir arayış var. O da dünyanın ötesinde yaşamın izini bulmaya çalışıyor uzay ajansları. Şimdi bir Mars üzerinde bir araştırma yapılıyor. Bir de Jüpiter'in uydusu Europa ve Satürn'ün uydusu Enceladus üzerinde bakılıyor. Neden? Çünkü burada buzlu katmanların altında, su katmanlarının altında yeraltı okyanuslarının potansiyel olabileceği varlığına işaret ediliyor. Dolayısıyla bir robot görevi konseptini açıkladılar. Bu da farklı araştırmacılar tarafından geliştirilen bir misyon, bir robot diyebiliriz. Bu robotun özelliği de nükleer güç kullanarak sondaj yapacak olması. Şimdi 40 araştırmacı bir araya geldi. NASA'nın yanı sıra ayrıca işte dünyadan farklı uzay araştırma enstitüleri de bir araya gelerek şimdi bunun üzerine çalışıyorlar. Bu arada ödüller verilmeye başlandı. Time dergisi 2023 yılının CEO'sunu belirledi. Kim? OpenAI'ın CEO'su tekrar atanan Sam Altman oldu. Altman Time dergisine verdiği demeçte OpenAI'ın gerçekten kötü bir şekilde çuvallamadığı sürece öngörülebilir gelecekte yapay zeka yarışında OpenAI'ın olacağını söyledi. Kısa bir süre önce kurucusu olduğu şirketin kontrolünü yönetim kurulundan geri almıştı. Ve diyor ki verdiği demeçte süper zeka inşa etmek toplumun tamamını kapsayan bir proje olacak. Bunu şekillendirenlerden biri olmak isteriz ve bu sadece bir şirketin yapacağı bir şey olmayacak. Herhangi bir şirketten çok daha büyük bir şey olacak diyor. OpenAI'nin çalkantılı bir aylık dönemi oldu biliyorsunuz. Burada da konuştuk. İlk önce işte yönetim kurulu tarafından kovuldu, sonra tekrardan atandı. Ve bu arada hala neden gittiği de bilinmiyor. Q Yıldız isimli bir yapay zeka projesi yüzünden mi gitti diye teoriler çıkmıştı ama o da hala belli değil. Ama son haberlere bakacak olursak Altman'ın kendi kişisel yatırımları bir rol almış olabilir deniyor. Wired'ın yaptığı habere göre OpenAI, Altman'ın daha önce yatırım yaptığı Rain AI adlı bir şirketle yapay zeka çipleri için 51 milyon dolar değerinde yatırım yapmak üzere bir niyet mektubu imzaladı. Haliyle bu durumdan Altman'ın bir finansal çıkarı olduğu da görülüyor. Bu da zaten garip bir şekilde yapılandırılmış OpenAI'da etik soruları da gündeme getiriyor ve yılın en şaşırtıcı teknoloji hikayelerinden birini daha da gizemli bir hale sokuyor diyebiliriz. Yani bu Rain AI şirketi çipler yapıyor ve böyle beyni Kopyalayan nöromorfik işlem birimi olarak adlandırılan bir bilgisayar çipi kullanıyor. İnsan beyninin bazı işlevlerini kopyalayabiliyor ve işte buna daha önce zaten yatırım yapmıştı. Şimdi de tekrar yatırım yapmak için bir niyet mektubu imzalamış. Dolayısıyla burada da aslında hani OpenAI ile Rain AI şirketlerinin arasında bir bağlantı var ve işte bu da yönetim kurulu tarafından onaylanmamış olabilir diye düşünülüyor ama hala tabii bu da bir teori. IMDb nasıl okuyorsanız 2023 yılının en popüler film, dizi ve oyuncularını açıkladı. Bilmiyorum, ben hepsini tanımıyorum ama 2023'ün en popüler oyuncusu tabii tanıdığımız Pedro Pascal oldu. Narkoz'dan tanıyoruz. En popüler filmi Oppenheimer oldu. En popüler dizisi de The Last of Us oldu. The Last of Us'ı hala ben izlemedim ama artık hani izlemeyi düşünüyorum. Çok fazla konuşuluyor. Oyunu da var. Google da 2023'te dünyada ve Türkiye'de en çok neler arandığını açıkladı bu arada. Şimdi Google için önemli çünkü 25. yaşını da kutluyor. Ve ilk aranan kelime de Stanford Üniversitesi'ydi. O da niye? Çünkü kurucuları Larry Page ve Sergey Brin de Stanford Üniversitesi'nde doktora öğrencisiydi ve 1998'de kurdukları zaman ilk kendi okullarını aramışlar. Dünyada 190 fazla ülkede kullanılıyor Google. 100'den fazla dilde arama yapılıyor ve günde 3,5 milyar arama yapılıyor. Yani saniyede ortalama 40 bin aramaya denk geliyor diyebiliriz. Ve bu 25 senede neler aratılmış en fazla? Onun çok güzel bir videosunu yapmışlar. İzlemesi çok keyifli. Kesinlikle tavsiye ederim. 25 senede en fazla aranan performans Beyoncé, en fazla aranan futbolcu Cristiano Ronaldo olmuş 2023'te. En fazla aranan animasyonda SpongeBob olmuş. Türkiye'de en çok arananlar dizilerde Yalı Çapkını. Mesela ne zaman konusuna bakıldığında meteor yağmuru ne zaman en fazla aratılmış? Nasıl konusunda teravih namazı nasıl kılınır aratılmış. Nerede sorusuna deprem nerede oldu aratılmış. Kaybettiklerimizde de Taha Duymaz en çok arananlar arasında. Her hafta olduğu gibi karbondioksit seviyesine bahsetmeden önce size şimdi bir küresel sıcaklık artışını göstermek istiyorum. Bunu Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli hazırladı. 3 tane harita şeklinde. 2022'de aslında dünyanın ne kadar ısındığını görüyoruz ve görüyoruz ki burada hani 2 derece mi ısınacak, 1,5 derece mi ısınacak diye konuşurken bu ısınma coğrafya, hava durumu, okyanus akıntıları, insan faaliyetlerinin etkisi gibi faktörlerden ötürü dünya genelinde eşit olarak dağılmıyor.
Ve baktığımızda kuzey kesimler çok daha fazla etkileniyor. Hatta öyle ki yani 2.54 derecelere kadar çıkabiliyor. Moğolistan en fazla, Bangladeş'te 1.1 ile en az ısınmış. Ama hani her yer eşit ısınmıyor ve eğer böyle giderse öngörülere bakıldığında da 2050 ve 2100 raporları da haritaları da burada var. Ve gitgide hani neredeyse işte 2 ila 4,5 derece senaryosu var 2050 yılında. Daha sonra da 2100 projeksiyonunda da daha da fazla ısındığını görüyoruz dünyanın. Bu da peki neler olacak? Hani yine bir felaket senaryosu anlatmak lazım ki harekete geçelim. Şiddetli yağışlar, buna bağlı sel, hortumlar dahil olmak üzere aşırı hava olaylarını daha sık ve yoğun yaşayacağız. Neredeyse tüm ekosistemler, karasal, tatlı su, kıyı, deniz ekosistemleri dahil olmak üzere yüksek biyoçeşitlilik kaybı riskiyle karşı karşıya kalacağız. Ve hızlanan deniz seviyesi yükselmesiyle kıyı kentlerini bu tehdit edecek ve kitlesel yer değiştirmelere yol açacak. Dolayısıyla işte bu aslında COP28'de neler konuşuluyor ve oradaki kararlar önemli. Eğer gerçekten kritik kararlar çıkarsa. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yine küresel karbondioksit değerine de tabii ki bakacağız. 430 seviyesine gelirsek eğer dünya ortalama atmosferinin 1,5 derece ısınacağını biliyoruz. 450 ppm seviyesine gelirse de 2 derece ısınacak ve gitgide yaklaşıyoruz. Aralığın ilk haftasında da 421 ppm seviyesindeydik. Evet, bu haftanın da TMT yani Teknoloji Mobil ve Trendler programının sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.